Dostlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz hesabı aranızda belki hatırlayanlar vardır. Bizim bir serimiz var. Random izleyici hesapları. O seride bizim önümüze böyle bir hesap düştü. Bu hesapta totalde 45 tane destansı vardı. Hatta ben videoda dedim ki ilerleyen zamanlarda bu hesabı gidip de destansı gösterişe kadar çıkartabiliriz dedik. O gün bugün artık dediğimizi icraata geçirme vakti geldi.
Bak sen paşama ya.
En son ben bıraktığımda yanlış hatırlamıyorsam ya 44 destansıydı ya da 45 destansıydı. Sizlerle birlikte şöyle destans sayısına bakalım.
Evet.
Şuradan başarımlara girdik, tıkladık buraya. Şu anda destansı gösterişe geldim. 47 adet destansı varmış. İyi lan iyi. Bu hesabın silahları da çok güzel. Zaten elindeki buz 5'ten anlamışsınızdır. 5 tane geliştirilebilir silah var. Buzu da şöyle görmüş olduğunuz gibi vurma efektinde sadece ve sadece abi bu hesaba set lazım. Onun dışında vektör 3 seviye, DP'si 4 seviye, Thompson'ı 1 seviye, Ejder Katili Yadigarı Palası ise 2 seviye. Ya M4 buz yarının 5 olması zaten bu hesap için yeterli. Hemen burayı kapatıyoruz. Envanteri açtık. Bu arada hesabı tanıtmayacağım. Zaten hesabı az çok biliyorsunuz. Hesapta bir kaydeder işgalcimiz var. Bir de bu çıkmış hocam, altın tetik ceketi var. Onun dışında hesapta hiçbir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Biliyorsunuz normalde böyle bir hesabı destansı gösteriş yaptığımızda buradan destansları çekiyorduk. Ama bu sefer öyle bir şey yapmayacağız. Zaten 10 tane destansı amblemimiz var. Burayı kapattık abi. Bizim bir tane destansı bug'ımız var. Aslında bug değil, bu oyunun yapmış olduğu bir şey. Hem de çok ucuz fiyata 6 adet destansı alacağız. Nasıl mı yapacağız? Burası. Kafalıklar normal bir destansı değil, iki destansı yerine geçiyor. Zaten bir tane aldığımda göreceksiniz. %70 indirimli 84 parçaca iki destansı direkt alacağım. Nasıl mı yapıyoruz? Sadece izleyin. Şimdiden videoyu like atmaysanız hızlı bir şekilde videoyu like atmayı, sağ alttan kanala abone değilseniz de abonelikleri kontrol edip abone olabilirsiniz. Hemen şöyle 10 UC ile startı veriyoruz. Evet, hadi oğlum yorma fazla bizi. Tamam güzel. Tamam dedik, animasyon geçi açtım. Onlu vurmaya başlıyorum. Vurduk. Parçacık lazım. 84 parçacık lazım. Serisinden ver, bitirelim olayımızı.
Tabii efendim.
Haydi çok güzel. Açarken bir de bize destansı bir kıyafet verirse ki verme ihtimali var. Verme ihtimali var. Vermedi. Geçtim direkt. Vurdum bir tane onlu. Haydi oğlum. Şu koleksiyon ilerlemesinin dolması lazım. Dolursa zaten çıkıp çıkmadığını anlayabiliyoruz. Kaç var? 69 oldu lan. Oha. Vurdum. Haydi oğlum kaç oldu? 80. Bize kaç tane lazımdı? 84. Animasyon geçi açtım. Tekleri vurmaya başlıyorum. 4 tane parçacık lazım. 3. Haydi oğlum. 2. Şöyle. Allah belanı. Haydi. 1. Ve son olarak da verirse bitti. Arkadaşlar hemen 84 parçaca satın alınan bir tane kafaya alalım. Ben bunu alacağım. Hesabın destan sayısı bir anda 49'a kadar çıkacak. Bunu aldık. Hop direkt cebe indirdik. Tamam dedik. Hazır mısınız beyler? Umarım zortlamayız ya. Umarım. 47 idi, 49 olman lazım. Zortlama bizi. Haydi.
Arkadaşlar bug'ı falan unutun, unutun. Hiç umduğumuz gibi gitmedi. Şunu almamız lazımmış. Bir anlık dalgınlığımıza geldi. 84 parçaca hızlı bir şekilde buradan bir tane destansı çektik. Neyse kapat abi burayı. Hiç problem değil. Kapat kapat. 10 tane destansı amblemimiz var. Şimdi diğer taraftan bir destansı aldık. Şu an 48 destansı. Ben açmaya devam ediyorum. Bu UC'lerin hepsi buraya gidecek. Belki distopyaya atar. Diğerlerini direkt alırız. İlk onludan başladık. Haydi oğlum. Bir tane distopya. O kadar zor bir şey istemiyoruz. Bir adet distopya. Haydi. Distopya. Çanta çok güzel. Çok güzel. Tamam. Çantayı aldık. Animasyon geçi açtım. Bu arada UC iade fırsatı da var aklımda. Merak etmeyin. Çok güzel. Bir tane daha aldık. Haydi abi. Bu arada indirim de varmış. Nice abi. Hadi oğlum, 170 UC mi açıyorum ben şu an? Tavayı da aldık. Gayet güzel. Hemen şunları da toplayalım. Hop şöyle şunu da çektik abi. Tamam. Bir tane daha destansı amblem çektik. Kapattım burayı. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Vurdum bir onlu da. Çok güzelsin. İkili attı. Gayet güzel. Vurdum bir tane daha. Hadi distopyayı ver. Bir tane destansı ver ki hani parçalardan düşelim ya. Vallahi bu nedir? Bir tane daha destansı amblem çıkardık. Bir tane daha çıktı. Bu videoda bayağı büyük bir desteği olan hesap.com.tr'den gelin sizlere biraz bahsedeyim. Kategorileri tıkladığınızda istediğiniz her oyundan satın alım işlemi yapabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar ilan pazarımız var. Oynadığınız oyun ne olursa olsun hiç fark etmez. Oyun hesabının ilanını açıp hatta üstüne ilan bilene satın alabilirsiniz. Gelelim PUBG Mobile kısmına. Global UC Top Up. UC'leri tabii ki de kesintisiz bir şekilde buradan alıyoruz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Faydalanıp satın alabilirsiniz. YouTube'a özel çekiliş. Bir gün 15 saat sonra çekiliş açıklanacak. Yapmanız gerekenler kayıt açıp çekilişe katıl demeniz. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Go. Haydi oğlum. At bir tane destansı be. Abi 17 oldu. Çok güzel çıktı. Next diyoruz abi. Devam. Devam. Vurdum bir tane daha. Ya Allah'ını seviyorsan şuradan bir tane destansı verirsin ya. Yorma bizi ya. Bu kadar zor olmamalı bir tane destansı. Evet. Bar oldu, öyle verdi. Teşekkür ediyoruz. Çok iyisin. Oğlum. Tamam, destansıyı ver. Vallahi bir şey demeyeceğim ya. Silah falan da alamadık daha. 3K UC'miz kaldı. Basmaya da devam ediyoruz. Tamam, bir tane daha verdi. Çok güzel. At bir tane daha. Zorlama fazla. Evet, yemini var. Vallahi yemini var. 19 tane onu. Şu an istesek zaten hesabı destansı gösteriş yapabiliyoruz. Maksat biraz daha fazla alabilmek. Yani niye bu kadar zorluyorsun ki, ben onu anlamadım. Yok, o destansıyı verecek ya. Öyle ya da böyle verecek onu. Abi ben geçi bir kapatayım ya. Ne varsa bu zaten geçte var. Bak izle. Bir tane net veriyor. Abi artık var ya. Allah Allah.
Of, nasıl bildin?
<laughs> <laughs> Nasıl olabilir ya acaba? Hadi oğlum ya. Bir tane tamam, çok güzel. Çok güzelsin. 10 numarasın. Aldık. 22 tane oldu. Onu bir 25'e yuvarlarız ya. Ne diyorsunuz? Bir 25'i var gibi. Ne olur bir tane destansı at. Ne olur ne olur. Ananı s**eyim senin. Haydi. Bir tane. Aa, ikişer tane çıktı. Çok güzel. Hadi. Çok güzel. Kaç oldu? 25. Tam da düşündüğüm gibi oldu. Gayet güzel. Gayet güzel abi. 27. 27. Haydi oğlum. Haydi. Bir tane daha. At bir tane daha. Arkadaşlar şu anda 27 tane destansı amblemimiz var. Hemen gelelim buraya. Arkadaşlar zaten işgalcimiz var. İşgalcimizin maskesi yok. Hemen şöyle maskemizi alalım abi. Seti komple tamamlayalım. Okey. Bir destansı buradan geldi. Geriye distopya kalıyor. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Lan 22 tane destansı amblemimiz var. Onu buna verip 12'yi de buz yarı setini alırsak tamam, maskesi kalsın şimdilik. Şöyle ilk olarak buz yarı setinden başlayalım. Ver abi bunu da. Hop. Geriye şurada görmüş olduğunuz gibi distopyamız kalıyor. Hadi hanemize hayırlı uğurlu olsun. Hocam güzel güzel güzel. Keşke açılımda şunu verseydi de kafamız rahatlasaydı. Ekstra 2 destansı alırdık yemin ediyorum. Biliyorsunuz ki UC yükledik. UC'nin de bir iade fırsatı var. 2 tane malzeme, Allah bereket versin. Hesapta var mı malzeme? Yokmuş. Sarı parçacığı da hemen çekelim şuradan. Tamamdır. Şu kafalığı bir çıkartalım abi. Kafalığı çıkart. İşgalci maskesini tak. Zehir zembelek oldu ya. Aslında da var ya, direkt buz yarı seti ya. Maskeyi çıkartırsak bir de. Çok çirkin oldu lan. Niye bu böyle oldu?
<laughs> Kadın yap kadın.
Hello'nun maaşını.
Kadın yapalım oğlum. Bayağı kötüymüş bu. Arkadaşlar 10 numara 5 yıldız. Burayı da hallettik. Gelelim destans sayısına. 51 olması lazım değil mi? Bak bu sefer hata yapmayalım. He tamam, okey okey okey.
İkinci
Yemin ederim var ya mallaştım ya. Neyse güzel, aldık bunu, aldık aldık aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Beynim gitti lan. Tamam 51 51 doğru arkadaşlar, sıkıntı yok. Destansı gösteriş şeyinde hemen bak geldi ya. Vallahi geldi ya. Destansı gösteriş hayırlı uğurlu olsun. Taktık bunu da. Şimdi Mythic açtık. Bize fazladan klasik sandık verdi abi. 217 klasik sandık kupon parçacığımız var. Bunları birleştirelim. Tam tamına 30 tane. Gayet güzel. Bir tane daha buz yarı çık.
Buz diyarı geliyor.
Oğlum çıksa var ya. Askeri sandıktan bir tane açalım. Geç kapatacağım çünkü. Kapalıymış. Okey. Gelelim klasik sandığa. Şöyle onlumuzdan yapıştırdım. Bir tane buz diyarı tüm oyunun kaderini değiştirir. 3 malzeme. İyi para kanka. İyi para. Ya malzemesinden değil de buradan buz diyarı çıkartmak ayrı bir hava ya. Haydi oğlum. Bayağı çıkıyor kanka, görüyor musun? Tövbe estağfurullah. Yani verici bari bir tane sarı bir şey dönsün ya. O da dönmedi. Gayet güzel. Hemen sandığımızdan açalım abi. Buradan sadece bir tane destansımız var. Belki ikinciyi verir. Haydi oğlum vurdum. Yaptın o krallığı. Verdim bir tane daha destansı. Anan avradını. Ya oğlum ata ata bunu mu aldın ya? Bu da varmış zaten. Tüh Allah belanı. Neyse belki teklerden bir ihtimal. İnanmıyorum ama belki çıkar.
Haydi. Son tekli. Cacık. Vallahi cacık. Arkadaşlar setlerimizi, destansı gösterişimizi aldık. Şimdi bu kadar dizmişken bir gameplay atmazsak olmaz. Hızlı bir şekilde ben ekibi toplayıp gameplay'e geçiyorum. Siz de hala like atmayırsanız alttan like atıp abone olabilirsiniz. Gameplay'e geçelim. Şimdi hızlı bir şekilde gameplay zamanı. Hemen şu bölgeyi bir alalım abi. Bir tık. Ya lan nereye atladık? Abi şuradan bir M4 M4. Oy.
Hayır. Geçmiş olsun.
Oğlum M4 buldum. Bekle. Tamam vurdum vurdum vurdum. İkisini de vurdum. Birinde silah mı vardı? Kanka silah çek, silah çek. 10 mermim var. Oh, bomba geldi. Dikkat. Bekle bekle. Şunda da silah var. Azıcık bekle.
Adam şurada. Bir molotof deniyorum. Tamam yaktım ben onu.
Çok güzelsin. Tamam çektim bunu, çektim. Beyler solda oynayalım mı? Solda.
Lan yapma lan.
Vurdum bunu. Vurdum. Abdurrazzak. Kanka bot mu sıkıyor? Ben de. Vurdum.
Çok iyisin. Vurma onu.
Vurdum. Hele. Oğlum mermi gitmiyor. Anasını satayım. Beyler arkada kalmayın fazla. 556 lazım.
Allah rızası için al vereyim, silah yok.
Ver ver ver. Oğlum sen ciddi misin?
Ekmek çarpsın.
Kanka silah lazım, şu arkadaki botu vurayım.
Çık Uzi, bırak, Uzi, Uzi.
Kanka.
Denizin dibinde bot var.
556 lazım. 556 beyler. 556.
Yok vallahi ekmek çarpsın yok.
Al abi.
Önümüzde. Oh dikkat dikkat dikkat.
Lan lan lan.
Oh.
Ay yukarıda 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 Yasin.
Yukarıda varmış ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Geri çık geri çık geri çık.
Gel gel ben tutarım.
Bomba atacak.
Kadir kaç.
Haydi.
Of arka.
Tam buradan alırsın.
Bomba attı.
Bomba geldi. Bir daha atıyor.
Tamam geri çıktım geri çıktım.
Yasin bir daha attı.
Kadir dikkat et.
Çok vurdum. Çok vurdum, hiç canı yok.
Hiç canım yok. Arkadaşlar bizimkiler burayı komple temizledi. Hemen biz de şu kalan lootların hepsini çekelim. Sonra rushlayalım. Killimiz bir tık az ama merak etmeyin, onu da hallederiz şimdi.
M4 de var burada.
Tamam ilk Groza, ilk Groza. AVM de değil, direkt Groza. Hadi hadi oğlum Groza. At onu. Haydi, çok istedim yani. Başka bir şey istesem 8x attı lan, ne atıyor? AMR attı. O kadar mı?
Bu kadar.
Allah belanı verme, ver. Gel.
Nasip de varsa.
Vallahi nasibimizde yok ki. M4 nerede?
Ben de. Aha attım yere.
Geldim.
Ben de şuradan bir silah falan bulayım.
Eyvallah.
Yapma yapma yapma.
Tamam. Son, yemin ederim var yok. Yok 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 yok. Allah belasını vermesin.
<laughs>
Ekipten atıldın.
<laughs>
<laughs>
Devam kardeşim devam. Tamam.
Aa
Şurası şurası şurası.
Tamam.
yol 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 yol.
Vurdum onu da, sal sal sal.
Tamam düştü o da.
Şurada da var. Üste çık,
Nerede?
Watch out!
yukarıya çık, yukarıya çık. Yukarıya çık şurada.
Çık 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 çık.
Marked a location.
Taş arkasında.
Marked a location.
Hangi taş lan?
Tamam dur burada.
Nerede?
Aşağımızda ya, aşağımızda hemen.
Marked a location.
Geldim geldim. Aga tutmasın.
Sol.
Şurada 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 geldi geldi geldi.
Watch out!
Bir canı var, bir canı var.
Watch out!
Yasin şuraya hadi vur artık.
Gel abi araç fight'a bak gel.
Aga.
Araç fight'ına hiç gerek yok. Yerler bak.
Aga girelim oraya, girelim.
Canları yok.
Ağacın dibinde, ağacın dibinde. Oyna direkt ağacın dibine. Burada.
Ins Auto!
Baygın. Tamam çektim. Dikkat et.
Help!
Allah belanı.
Yapma.
Çok güzel, çok güzel. Sisle, sisle, sisle.
Aldım kanka valla.
Benzin bitti lan.
Sıkıntı yok. Beyler, uzak vuruyor lan.
Lan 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 çabuk.
Oğlum.
Sen bana atsın hasar, sıkıntı yok.
Heh.
Help!
Lan
<laughs> Geç.
Taş yapacağım, taş yapacağım.
Help!
Lan çabuk.
lan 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 oğlum. Sol üst, sol üst.
Oğlum bu ne?
Sol üstten geliyor.
Direkt istiyorum, direkt kit dön abi sen.
Dur elini ayağı bokunu öpeyim.
<laughs>
<laughs> Dur.
Thank you.
Oğlum.
Aa geliyor şuradan geliyor.
Watch out!
Üst üst sol üst sol üst
Yasin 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 açıl.
Marked a location.
sol üst sol üst sol üst. Direkt üstümüz. Bekle. Bekle bekle. Onu vuracağım, onu vuracağım. Bekle.
Sisle sisle.
Allah'ım sen bizi öldürme.
Sisleyin.
Bize bir tane somok at elinden öpeyim hadi. Yasin sağdan da geliyor yoldan.
Thank
Kadir hemen bizi kaldırdın bir git Yasin'in yanına.
Ha yukarı yukarı var, yukarı var, yukarı. Tam yukarı.
Yukarıya alırız.
Takımı çoğalttım abi, tamam.
Üste bak, üste bak.
Thank you.
Abi çıkartmıyorlar. Lan
Üst var dedim.
Hayır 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 lütfen.
yukarı yukarı geçin.
Lan.
Şu ağaçta.
Marked a location.
Yukarı oyna, yukarı oyna, yukarı oyna.
Sis gitti sis.
Gel. Beyler. Sadece yukarı oynayın. 14 mermi var.
Dur bekle.
14 mermi var. Girdim. Kanka oynamanız lazım. 17 mermi. Merminiz var mı?
Aa burada.
Help!
Lan bura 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 bura.
Watch out! Marked a location.
Şuraya Yasin.
Girdim.
Tamam can yok can yok.
Tamam vurdum. Vurdum vurdum vurdum.
Helal.
Aga mermi lazım, mermi. Adamlar gelecek ha.
Lan Deniz abi sen nasıl alacağım, gel abi.
Aa burada iki kişi geldi. İki kişi, iki kişi.
Marked a location.
Dikkat et, dikkat et.
Kadir ben önemli değilim. Ölme. Ölme yeter ki bana. Kanka destek.
Abi oraya bakmanız lazım. Kit de yok.
Geldim.
Kit at abi, kit at.
Şuradalar.
Watch out!
Aynen çok güzel yere attın, yandı biri. Şu ağaç arkasına gitti.
This way to the play zone.
Öldü.
Kadir oyna.
Çok güzel.
Bir.
Çok iyi. Bir tane daha var.
Geldim.
Beni kaldırabilme şansın yok.
Çok.
Gel Kadir dön dön bana dön bana dön bana dön.
Tamam. Kit at abi.
Hadi tut tut. Nerede o?
Abi kit atman lazım.
Oğlum bu nasıl bir fight? Bu nasıl bir...
Şey kit atın bizim çocuğa.
<laughs>
Bizim çocuğa kit at.
Allah
Gel gel.
Yelek hiçbir şey yok.
çarpsın var ya.
Attım kit.
Mermi yok, bir şey
Burada.
I
yok.
Bana da at bana da at.
got supplies.
Bende de yok kanka.
Attım.
Aga. Peki benim buradan kill alamamam?
Oğlum biz nasıl bir şeyden dönüyoruz? Kanka valla.
<laughs> Oğlum bu ne harbi?
Oğlum <laughs> çıkalım çıkalım. Her şeyinizi alın çıkalım. Buggy geldi, buggy geldi. Ve önüme buggy geldi.
Sen neyim abi?
Ne alaka lan?
Teaming.
Baygın. Diğeri de bende.
Çok iyi. Aldın abi. Çok iyi.
Oğlum Allah razı olsun. Yemin ederim var ya kilim yoktu. Kil getirdiler. Bir de üstüne araba getirdiler. Çok nice abi.
Adamsın.
Vallahi adam.
Çok.
Of çok kastı.
Aa çöktü lan.
Oo.
Amere var abi gel al.
Oğlum ne oluyor lan oyuna? Şan.
Aha biri miri kostamıyor değil mi? Ne ayaksınız oğlum siz?
Oğlum yani aşırı çok kastı garip bir şekilde. Beyler önden bir araç bulsanıza. Size zahmet. Lan.
Lan ananı s**eyim çocuk.
Abi küfür etmedim.
Bas Yasin al bas Yasin al bas Yasin al bas Yasin Yasin.
Oyna oyna.
Kadir bin.
Ben inanmam.
Lan oğlum.
Abi binsene.
Kadir biz yayan gidiyor yürü.
Tamam.
Beyler support kalmanız lazım.
Can az.
Canım yok.
Can basıyor, can basıyor.
Canım basıyorum.
Şuraya gitti bak şu tarafa.
Dur, burada dur. Burada dur.
Soldan açal istiyorsan.
Önümde bir yerde.
Yerde falan yatıyordur ya.
Sağda sağ
Yatıyor yatıyor yatıyor.
Yerlere bak.
sağ sağ.
Bekle.
Sağ.
Can basıyorum. Candayım. Nerede? Tam info var mı?
Bomba atıyor. Şu ağaç olabilir.
Kanka dursana 2 dakika.
Şu ağaç.
Neredeymiş?
Hangisine çökerim ben bunu.
%100 büyük ağaç.
Oyna.
Aa önünüzü aç, önünüzü aç.
Aa şu ağaç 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 ağaç.
Tam bana şey alan ver. Al, oyna. Vurdum. Çok iyisiniz. He, helal helal helal. Oğlum bir canla rush atıyorum ya.
Video başla. Bir canla rush atıyorum.
Tabii efendim.
Ulan bizim buggy'yi niye alıyorsunuz hainler?
<laughs> Geliyorum.
Al yelek. Bende de yok 40 canı var.
Evet. Araba bulun siz.
Aa!
Ha?
Dino Dino Dino.
Lan bu ne? Dinozor geliyor size.
Ulan am.
Vurdunuz onu.
Ben de.
Ben
Can az onun.
Tamam.
sıkmıyorum Yasin.
Of. Bir mermi. Çok güzel. Çok güzel. Bitti bitti bitti. Aga şu elemanda.
Canını biri bırakmış.
Şu elemanda. Aynen aynen bir mermi attım zaten.
Hiçbir şey yoktu onun ama.
Bir yelek. Yelek yelek. Vallahi.
Vallahi yelek olsa ben iki alırdı.
Aldım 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 aldım. Çıkalım çıkalım. Go beyler. Uf. Çok garip bir maç geçiyor.
Araç bulun önden, araç bulun önden.
Bir spreye yok oluruz ha.
Al bunun da lootuna bak.
Ben bir şey diyeceğim.
Sağlamdır lootu belki.
Tamam. O kamuflajı falan vardı bunun. Bakayım hemen. Bakayım. Ya iyi gene.
Bir markete girsene.
Go kanka.
Sen mi neydin belki birini falan mı?
Markete gelin de abi istediğiniz alın.
Sıkıntı yok.
Para falan var.
Geliyorum geliyorum.
Burada. Bak tam şuralar.
Oyna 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 oyna.
Aga aga seri gel seri gel.
Hayır.
Tamam sıkıntı yok. Yatıyor yatıyor yatıyor. Yatıyor.
Beyler hızlı vurun.
Burada.
Aa gördün.
Tamam çok güzelsiniz.
Tamam.
Helal. Arkadaşlar 16 leşimiz var ve totalde 2300 küsürlü bir hasarımız var. Son 2 kill'in kusuruna bakmayın. Dalgınlığıma geldi. O yüzden araya kaynadı. Kusura bakmayın. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdiden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.